Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, UEFA Avrupa Ligi'nde Ferencvaros ile bir ila bir berabere kaldıkları mücadelenin ardından açıklamalar yaptı. Ligde oynayacakları Galatasaray derbisine dair konuşan İtalyan teknik adam, çok daha hazır bir takım olarak sahaya çıkacaklarının sözünü verdi. UEFA Avrupa Ligi'nin beşinci maçında Macaristan ekibi Ferencvaros'u konuk Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco, karşılaşmanın ardından oynayacakları derbi hakkında açıklamalarda bulundu. Performanstan mutluyum ama, takımının gösterdiği performanstan mutlu olduğunu söyleyen Tedesco, bütün oyuncularımla gurur duyuyorum. Kolay değil, bir ila sıfırdan sonra özellikle böyle bir takıma karşı hemen karşılık vermek. Performanstan mutluyum ama tabii ki kazanmak istiyorduk, dedi. Tam hazır bir şekilde çıkacağız, derbiye daha hazır bir şekilde çıkacaklarını belirten İtalyan çalıştırıcı, beni vurguladığınız için teşekkür ederim ama ekibimiz de bana çok yardımcı oluyor. Özellikle ekibe yardımları için teşekkür ediyorum ve minnettarım. Daha önce derbi için konuşmamıştım. Bu sefer cevap vereceğim, mutlusunuzdur. Derbi bizim için, takım için, taraftar için çok önemli. Her maçta olduğu gibi yüzde yüz hazır olmalıyız. Bazı oyuncular takıma geri dönecek. Biraz daha rakibe göre az dinlenme vaktimiz olacak ama şunun sözünü verebilirim ki o maça tam hazır bir şekilde çıkacağız. İfadelerini kullandı. Derbide çok iştahlı olacağız. Ferencvaros maçının bitiminden bir saat sonra derbiye odaklandığını söyleyen İtalyan çalıştırıcı, derbinin Fenerbahçe için, Fenerbahçe ailemiz için, taraftarlarımız için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Bir sonraki maça kadar iki ila üç günümüz var, derbi olunca hazırlanmak için bunun bir farkı yok çünkü bu tür maçlarda bahaneye yer yoktur. O maçta da çok iştahlı, hazır ve taze olacağız ifadelerini kullandı. Y I yumuşak G I T L E gurur duyuyorum, savunmada ilk on birde sahaya sürdüğü Yiğit Efe Demir adına çok mutlu olduğunun altını çizen Tedesco, sezon boyunca sıfır dakika oynayıp böylesine bir rakibe karşı oynamak kolay değil. Kendisiyle gurur duyuyorum. Bütün takımla da normalden daha fazla gurur duyuyorum. Zor bir rakibe karşı, eksiklerimizle oynadık. Yiğit Efe doksan dakikayı tamamlayamadı. Maça giren isimler özgüvenli şekilde oyuna dahil oldular. Galibiyete de yakındık. Takımımın gösterdiği performanstan son derece mutluyum. Açıklamasını yaptı. Ferencvaros'un golünü kaydeden Varga'yı oyun içinde iyi savunduklarının da altını çizen Tedesco, şöyle konuştu. Normalden daha fazla ikili mücadele kazandık. Harika bir iş çıkardık.
Oyuncularım dediğim her şeyi yaptılar. Onlara Varga'yla girdiğiniz ikili mücadelelerde kazanamayacağınızı düşünüyorsanız geri çekilin demiştim. Yediğimiz golde ise iyi bir orta geldi ve iyi bir kafa vuruşu yaptı. Dün de belirttiğim gibi bazı pozisyonları savunmak zordur. Asla inancımızı K A Y B E T M E D I K. Ferencvaros önünde takımdaki eksikliklerin etkisini gösterdiğini ancak bu durumu iyi şekilde telafi ettiklerini söyleyen Tedesco, bahane sunmadıklarını vurguladı. Bazı bariz durumların ortada olduğunu da dile getiren Tedesco, Fred, İsmail, Jadon gibi isimlerin yokluğu gibi durumlar barizdir. Kadromuzdaki bütün oyunculara güveniyoruz. Ben ve ekibim en iyi çözümü bulmaya çalışıyoruz. Bu maçta Edson sekiz, Semedo altı numara pozisyonuna geçti. Takım içinde güzel bir enerji ve birliktelik var. Zaman zaman acı çekebiliriz ama kolay olmuyor. Bize karşı oynamak kolay değil, bizi yenmek kolay değil. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Takımımın gösterdiği performanstan dolayı mutluyum. Avrupa her zaman zordur. Zagreb'te kaybetmiştik, bugün bir ila bir berabere kaldık. Bugünkü maçı ve Pilsen maçını kazanabilirdik. Eğer kazansaydık dört puan daha fazlamız olurdu. Ama futbol bu ve bu gibi durumlar olabiliyor. Açıklamasını yaptı. N E S Y R I N I N performanstan dolayı da mutluyum. Youssef En-Nesyri'nin oyundan çıkarken ıslıklanmasıyla ilgili soruyu cevaplayan Tedesco, şunları söyledi. Bence onu performansından dolayı ıslıklamadılar. Bir gol kaçırmıştı oyundan çıkmadan önce. Futbol duygu oyunudur. Kendisi son maçta oynamamıştı çünkü milli takımdan dönmüştü. Son maçlarda sonradan girdiğinde her zaman iyi performans sergiledi. Oyun temposunun iyi olduğunu düşünüyorum. Onun yaptığı baskı ve arkaya koşular çok önemli. Elimizdeki üç forvetin özelliklerine bakınca Talisca sahte forvet gibi, Jason pivot santrfor, En-Nesyri de koşucu bir oyuncu. Gösterdiği performanstan dolayı da mutluyum. Bu şekilde devam edecek. Ferencvaros karşısında galibiyeti kaçırdıklarını da vurgulayan Tedesco, kazanmak istiyorduk. Önemli olan şey pozitif reaksiyon göstermek. Bugün bir ila sıfır geriye düştükten sonra bunu yaptık. Değişikliklerin ardından fiziksel olarak daha da güçlü hale geldiler. Asla inancımızı kaybetmedik. Bugün galibiyete daha yakın olan tarafın biz olduğunu düşünüyorum. Böyle bir maçı tecrübe etmek güzel bir duyguydu. Diyerek sözlerini tamamladı.